Bu da annemiz.
61 yaşında beri buradayım. Burada doğdum, büyüdüm. İşte çoluk çocuk sahibi olduk. Torun sahibi olduk. Bu beyaz olduğundan annesini çekip duruyor bu aynı. Oğlan babasını çekip duruyor. Aydın olduk. Buraya yerleştik, burada kaldık. Bir tarafı da gidemiyoruz gari. Tamam, buralıyız yani, buradayız. Sudan'dan dedemiz gelmiş buralara. Babamız da burada doğmuş, büyümüş. Egeliyiz. Aydınlı'dan daha fazla Aydınlıyım yani ben burada. Memnunuz yani buralarda. İyi yani, rahatımız iyi yani. Allah'a şükür. Komşularla çok iyi aralarımız. Hiç öyle bir işimiz yok yani. Kendine iyi olursan herkes iyi ya. Sen kendine iyi olmasan herkes kötü olur senin gözünde.
Ben 9 yıldır bu köyde imamlık yapıyorum. Bu kardeşlerimizle birlik ve beraberlik içerisinde 9 yıldır hiçbir ayrımcılığı hissettirecek bir hadise yaşamadık. Halkla birlikte iç içe beraber yaşıyoruz bu kardeşlerimizle.
Yani yerleştik yani Aydınlıyız, Türkiye'liyiz. Yani biz kendimizi Türklerden yani Aydınlardan farklı bir hissetmiyoruz yani. Hani milli bayramlarımız da olsun kendimizi yani coşkuyla kutluyoruz aynı Türk insanları gibi. İstiklal Marşımızı seviyoruz, bayrağımızı seviyoruz. Yani yurt dışındaki şeyleri biz çok karşı geliyoruz. Yani televizyondan gördük. Irkçılık ayrım yapmışlar, öldürmüşler yani.
Güzel konuştu. <laughs> Benden iyi konuştu.
Çok kötü bir şey yani. Doğru bir şey değil. Onu da yani zaten oralarda oluyor zaten bu ırkçılık ayrımı çoğunlukla. Birbiriz yani hadi burada hani yok sen şu ırktansın bu ırktansın deyip de hani kimisi hani burada öyle bir ırkçılık yok. Seven evleniyor, sevmeyen evlenmiyor. Yani aynı Türkler nasılsa yani beyazlar nasılsa birbirini sevip sevmeden evleniyorsa bizim burada da öyle yani. Kızım mesela beyazdan evlenmişti. Gel, oğlum da öyle beyazdan evlendi. İşte öyle torun sahibi olduk öyle öyle işte. Evet, Ege biz annemizden nenemizden ne gördüysek onu yapıyoruz. Aynısını. Mesela nenemiz de öyle yapıyormuşmuş.
Hiç hissetmiyorum, yabancı gibi gelmiyor. Dışarılara gittim mi o zaman yabancı gibi hissediyorum. Bazı bilmeyenler var, kendini bilmeyen. Ana araba bak diyorlar, bilmem ne diyorlar. İşte o zaman ben gidiyorum, onu tutuyorum.
Ben ilk 30 arıyorum ama.
Beğen bakalım. Şimdi vereceğiz sana değil mi?
Ama pahalı verdin ya, 35 dedin.